Gözyaşlarına gülümse. Çünkü onlar içinden parçalar indirirler yeryüzüne. Dudaklarına gülümse. Kelâmın kirlendiği vakitlerde sessizliğin durağı, erdemin kapısıdır onlar. Avuçlarına gülümse. Çizgilerinde kaderin kardelen tohumları. Adımlarına gülümse. Gülümse ki ayakların varmasın bir ömrün cüzzamlı küf kokan topraklarına. Ansızın yıkılan evler gibi yalnızlığın üzerine çökmeyen yüzünün cilâsı, insanlığın yurdu, onuruna gülümse. Gülümse, gülümsediğin bil ki seni de bulur o müntehâ mahşerinin rahminde. Somurtanlara gülümse, acı çekenlere, âvârelere, yetimlerin umutlarına gülümse. Hastalığa düçar olup gündüzü gece olanlara, uykusuzlara, susuzlara su ver tebessümünle. Ekmeğin kokusuyla yoğur merhametini. Sevgi kıtlığından biçarelere, yoksullara gülümse. Bir de gülümse, gülümsemeyi bilmeyen kavga nadanlarına. Bakarsın bir dolunay, mahbub olmuş ağlayan düşlerine. Bazen de kendi gök kubbesini göremeyenlere gülümse. Belki bir yağmur eriterek evhamlı perdeleri, damla damla süzülür gözlerine. Bazen de bana gülümse sevdiğim. Bakarsın kanadı kırılan kuşlar uçmaya başlar yeniden. Kayan yıldızların çığlığı düşmez gün ortasında ruhumun üzerine. Bakarsın ki çiçekler aramızda yükselen kayaların kalbinde birer birer açıyorlar yeniden. Bakarsın yolunu kaybeden yolcu son durağına yürüyor hasretinin. Bu kadar mı zordu bir mumun alevine dokunmak ve sevmek ıstırabımı? Bir dalın çürüyen yaprağı mıydı hayat? Güneşi arayan gölge kimindi? Bağışla, incinen bahar, yanan mektuplar benimse, gel, yeniden buluşalım derinde, çeşmelerden gökyüzüne akalım. Tut ellerimden, hadi gülümse.